Selamun aleyküm mübarek hakem kardeşlerim. Nasılsınız? Afiyettesinizdir inşallah. 11 ayın sultanı mübarek Ramazan-ı Şerif ayına girmiş bulunmaktayız. Bu mübarek ayda futbol konuşacağımızı düşünmüyorsunuz herhalde, değil mi? Kalan 3-4 hafta futbol konuşmayacağız. Genel olarak konularımız sakız orucu bozar mı? Efendime söyleyeyim, diş fırçalamak orucu bozar mı? Evli kimseler sevişerek orucu açar mı gibi salak salak konular olacak. Oruç ayı biliyorsunuz ki sadece aç kalma ayı değildir. Değil mi kardeşlerim? Elimize, belimize, dilimize sahip çıkmamız gerekiyor. Yani sen 14-15 saat boyunca aç kalıyorsun fakat yoldan geçen bir kız onun kasesine baktığın an senin o 14-15 saatin tehlikeye girmiş bulunuyor. Hakikaten ya, şaka bir yana Ramazan programı yapamıyor muyuz? Futbol konuşmayalım la. Futbol konuştuk da ne oldu? Futbol konuşmayalım ya. 3-4 hafta ya sok, boş ver, futbol konuşmayalım ya. Hazır Galatasaray'da lider olmuşken hiç futbol konuşmayalım. Artık benim futbol konuşasım falan gelmiyor ya. Ciddi söylüyorum ya. Ellerimizle büyütmüş olduğumuz 31 haftalık ligi geldik Galatasaray'a teslim ettik. Yayında ve yapımda emeği geçen bütün kardeşlerimin orucu kabul olmaz inşallah. İlk yarı biterken Galatasaray averajla 5. sırada bulunuyordu. Bundan 5-6 hafta önce Galatasaray 8 puanla efendime söyleyeyim 2. sırada bulunuyordu. Bugün itibariyle 31. hafta sonucunda Galatasaray liderliğe oturdu. Averajla da olsa oturdu. Tam istediklerini verdik. Hemen Mayıs ayına girer girmez çat liderlik koltuğuna oturdular. Diyorlar ya Mayıslar bizimdir biz diyor. Doğru, onların. Hemen tam 3 hafta kala sinsi gibi hiç böyle şey 3-3 yazıklar olsun ya. Tabi bu durumu küfürsüz anlatmak çok zor. Şimdi mübarek Ramazan ayına girdik. Ben biraz küfürleri azaltmak istiyorum. Fazla küfür etmek istemiyorum ama küfürsüz anlatılmaz. Yani bu Galatasaray insanda oruç falan bırakmaz. Yani gene de elimden geldiği kadar az küfür etmeye çalışacağım ama ağzımdan da gene küfür çıkarsa lütfen mazur görün. Evet, Galatasaray Beşiktaş derbisiyle 31. hafta sonuçları, Slimani haftasının sonuçlarına başlayalım. Slimani haftası. Bu arada sevgili kardeşlerim önemli bir bilgi vereyim size. 31. hafta toplam atılan gol sayısı 31. İnanmazsanız bakın. Evet, 31. hafta 31 gol. Bu da mı tesadüf? Evet, başlıyoruz. Biraderim için, biraderim, zencilerim için, zencilerim, kardeşlerim için, kardeş, kardeş. Maraş, Maraş'tadırlar, uyanmadan aman.
Bu nasıl maç? Galatasaray 2, Beşiktaş 0. İçinden küfür ederken oruç bozulmuyor değil mi? Ya içten ettim. Ağza dışarıya çıkartmadım. Oruç bozulmuyordur inşallah. Evet. Galatasaray 2, Beşiktaş 0. Bülo nerede? Büllük Bülo. Büllük Bülo. Büllük Büllük. Senin adını da buldum oğlum. Senin adın da Büllük Bülo. Evet Büllükçüyüm. Büllük. Ne haber Büllük? İyi misin Büllük? Evet Büllük. Seni dinliyorum. Galatasaray 2, Beşiktaş 0. Ben sana maçın amına dedim lan oruçlu oruçlu. He? Bir şey olur mu? Amına. Ha, bunu ben Büllük'le konuşurken çok şey yapacağım da onu bir şifre olarak değiştirelim mi? Mesela onu yerine Slimani diyelim. Tamam, Slimani şifremiz olsun. Bülo, ben sana maçın Slimani'sine koy dedim değil mi? He. Ama iki tarafı da doğra dedim ben sana. Niye sadece Beşiktaş'ı doğradın oğlum? He? Bana söyle, neden sadece Beşiktaş'ı doğradın? He? Slimanicik. Amcık anlamında. Ben sana bu maçı berabere bitir dedim Büllük. Maçı berabere bitir dedim. Bülo'ya bak sen ya. Büllük Bülo'ya bak sen arkadaşlar, neler yapıyor ya. Maçın ilk yarısı Beşiktaş'a çat çut tokmakla nasıl sarı yapıştırıyor. Ona sarı, buna sarı, şuna sanki Kızılay dağıtıyor. Galatasaray'ın golünden önce bir taç meselesi var sevgili Bülo kardeşim. Onu bana bir açıkla bakalım. O taç acaba kimden çıktı? Ya o pozisyonda nasıl bir pozisyondur arkadaşlar ya. Şu açıdan bakıyorum, ulan Caner'den çıkıyor. Bu açıdan bakıyorum, ulan Mariano'dan çıkıyor. Lan hadi ben açıdan göremiyorum, videodan göremiyorum. La sen oradasın, olay mahallindesin. Sen nasıl göremiyorsun? Tövbe estağfurullah ya. Ya ben bu Beşiktaşlı topçuları da kızıyorum ya. Ya kardeşim tamam, yanlış taç olmuş olabilir. Maçlarda oluyor bu yanlış taç, yanlış korner. Sen niye adamı bırakıyorsun? Ya adamı kovala. Sen görevini yap. Biz yanlış taç, doğru taç, onun kararını veririz. Lan orta sahanın gerisinden 70-60 metre adam gidiyor gol atıyor. Sen niye adamı bırakıyorsun? İkinci gol ne ya? Biri bana ikinci golü açıklasın Allah rızası için. Ben hayatımda böyle saçma sapan bir gol görmedim. Beşiktaşlı topçular ne yapıyorsunuz ikinci golde? Bana bir onu açıklayın. O sıra ne bekliyordunuz? Tamam ilkinde anladık. Taç öbür tarafta çıktı. Tamam anladık. İkinci golde neyi bekliyorsunuz? Ya sen her boku her topu böyle bırakacaksın. Lan şampiyonluk maçı lan bu. Bu ne dikkat dağınıklığı. Bu ne konsantrasyon eksikliği. Lütfen ya. Tamam hakem maçın slimanisine koymuş olabilir. Ama sen niye kopuyorsun maçtan ya? Şenol hocama ne demeli? Şenol hocam. Ya Şenol hocam.
Necip bizim canımız, ciğerimiz. Ya çok severiz. Fakat şu maça Allah aşkına bu kadar önemli kritik bir maça Necip'le mi çıkılması lazım? He? Kenarda Kagawa duruyor. Kenarda Quaresma duruyor. Lan lükse bak ya, lükse bak. Benim kulübemde Kagawa, Quaresma, Adriano oturacak. Ben de Necip gir oğlum 300. maçı senin bir oyna diyeceğim. Lens'i de beğenmedim. Hiç beğenmedim. O stoperde Miran mıdır, Miren midir, Migren midir, Mirin midir nedir? Onu da hiç beğenmedim. Galatasaray tarafına bakarsak pilavın yanına kuru nidin çıktı bu Onyekuru. Onyekuru gene gol attı Onyekuru. Kiralık değil mi lan bu? Sene bitse de defolup gitse Onyekuru. Onyekuru. Onyekuru'ya bak ya, derbi maçlarda gol atıyor. Onyekuru. Fernando'yu beğendim. Fernando'ya bak ya, sadece Beşiktaş maçlarında çalışıyor bu adam. Geçen sene de atmıştı. Bu sene de bir gol bir asist yaptı. Fernando'ya bak. Tribünler çok iyiydi. Tribünleri çok beğendim. Herkes çok iyiydi. Fakat en iyisi maçın hakemi Büllük Bilo kardeşimiz. Evet, Büllükçüğüm. Beşiktaş'ı şampiyonluktan ettin oğlum. Mutlu musun? He? Mutlu musun? Söyle bakayım bana. Beşiktaşlılar fazlasıyla şikayetçi senden oğlum. Aşırı derecede bir küfür ediyorlar. Oy Levo duysan var ya. Galatasaraylılar da şikayetçi senden. Adam diyor ki kardeşim ben daha istekliydim. Daha böyle biraz oynamaya çalışıyordum. Bu adam niye benim galibiyetime gölge düşürdü? Ben de senden şikayetçiyim. Sayende ben de bir dünya küfür duyuyorum. Yani seni tebrik ediyorum kardeşim. 90 dakikada herkesin nefretini kazanmayı başardı. Tam bir hakemlik örneği. Maalesef ligimizi iyi tanıyorum arkadaşlar. Maalesef. Bundan 7-8 hafta önce Galatasaray o dönem kötü giderken böyle puan farkı 8 falan olmuştu. Ben de Galatasaraylı taraftarları teselli ediyordum. Ya ya bu puan farkını kapatsa kapatsa anca Galatasaray kapatır diyordum. Ne yazık ki haklı çıktım. Maalesef ki nefret ediyorum haklı çıkmaktan ya. Böyle vaziyetin içine Slimani ya. Sivasspor 0, Akbil 0. Gerçekten tebrik ediyorum seni Akbilciğim. Gerçekten seni ayakta alkışlıyorum. Ne yaptın ettin, liderliği kaptırdın. Gerçekten. Müthiş bir çaba sarf ettin. Durmadın. Durmadın o liderliği kaptırmak için. Son 6 maçında bir galibiyet alarak bir kulpunu tuttuğun o şampiyonluk kupasının dedin ki Galatasaray'a gel kardeşim bir kulpundan da sen tut dedim. Gerçekten de tebrik ederim. Keşke o kulp bana girseydi de ben bugünleri görmeseydim. Ne biçim bir takımsın sen Akbil ya? Ya oğlum sen ne troll bir takımsın ya. Sen ne istiyorsun bizden ya? Her sene her sene son 4-5 haftaya kadar lider gel, ondan sonra sıçış. Amacın ne oğlum, amacın ne? Amacın ne? Yani son 4-5 haftaya kadar liderlik koltuğunu mu ısıtıyorsun? Nedir ya? La biri şunlara söylesin, lig 34 hafta amına koyayım ya. Bak gene ağzımı bozdum ya. Senin kadar insanı yoran bir takım görmedim Akbil ya. Yazıktır ya. Yazıktır, günahtır ya. Bu kadar taraftara yazıktır ya. İyi dolarımı tebrik ediyorum. Sivasspor'u zaten kendi evinde yenmek gayet zor bir meseledir. Fakat şampiyonluk maçına çıkıyorsun ya. Ayıptır, yazıktır, günahtır ya. Neyse dur bakalım. Bu son 3 hafta Akbil'e bir destek atmamız lazım arkadaşlar. Bu böyle olmaz. Bunların şampiyon olacağı falan yok. Bunlar olayın farkında değil. Bir destek atmamız lazım. Ben bir planlar falan yapayım ya. Resmen gene Galatasaray şampiyon olacak oğlum, kusacağım. Yemin ediyorum kusacağım, orucum bozulacak ya. Kasımpaşa 1, Fenerbahçe 3. Arkadaşlar ya ömrümüzü yedim Fenerbahçe ya. Ne zaman bir maç kazanacaksın ya? Ya şu maçta Kasımpaşa'ya bir... Aha. Kasımpaşa 1, Fenerbahçe 3. Oy Levo 3 birden büyük. Fenerbahçe kazanmış la. <clears throat> Sevgili arkadaşlar, <clears throat> ben başkanınız olarak Süper Lig'in sefiri olduğumu ilan ediyorum. Biat edin. Biat etsenize lan. Biat edin. Gel. Biat etsene lan piç. Biat et. Görüyor musunuz sevgili arkadaşlar? Görüyor musunuz? 7,5 aydır deplasmanda kazanamayan Fenerbahçe. Son 4 maçını kazanamamış bir Fenerbahçe. Ne oldu da acaba bu maçı geldi deplasmanda kazandı? Hem de 3-1 ha, hem de iyi oynayarak ha, öyle göt zoruyla falan değil ha. Ne oldu acaba da Fenerbahçe bu maçı 3-1 kazandı he? Takımda ne değişti acaba? Ben sana söyleyeyim mi? Takımda bir bok falan değişmedi. Guardiola büyüsü. Tamamen bu olayın açıklaması Guardiola büyüsü. Çok şükür bizi bugüne kadar bir kez bile yanıltmadı. Yaklaşık 10 keredir deniyoruz Guardiola büyüsünü. Onun da olumlu netice. Müthiş bir olay. Ama ne yazık ki ligin son 4 haftasına, 3 haftasına girmişken Fenerbahçe'nin lehine kullanmak aklımıza geldi. Şunu ligin başında düşünseydik Fenerbahçe Şubat ayında şampiyondu. Bazı kimseler bana diyordu ki başkan diyordu senin bu Guardiola büyüsü bu hafta patlayacak. Başkan senin Guardiola büyüsü yalan oldu. Fenerbahçe en son geçen sene deplasmanda kazandı. Başkan büyü patlayacak. Ne oldu lan? Ne oldu lan atazlılar? Ne oldu? Patladı mı büyü? He? Harun maçın başında biliyorsunuz hatalı bir gol yedi. He? Herkes bana yazıyor. Başkan ne oldu başkan? Patladı mı büyü? Guardiola büyüsü patladı mı?
Ben de o sırada girdim. Şahitsiniz arkadaşlar. Twitter'a girdim. Bir şey yazdım Harun gol yedikten sonra. Dedim ki merak etmeyin arkadaşlar. Fenerbahçe bu maçı kazanacak. Guardiola büyüsü bizi hiç yanıltmamıştır oğlum. Ben büyüme güveniyorum. Ben götüme güveniyorum oğlum. Harun'un o golü neden yediğini de söyleyeyim ben sana. Çok mantıklı bir açıklaması var. Kaç kaç bitti maç? 3-1. Yan yana getir 31. Kaçıncı haftayı oynuyoruz? 31. 31. haftaya da böyle bir skor yakışır. Velhasıl büyümüz tutmuştur arkadaşlar. Fenerbahçe güzel oynayarak bu maçı kazanmıştır. Valbuş'u çok beğendim bu maç. Valbuş İsla'yı çok beğendim bu maç. Hakem kardeşimiz Halis Molis'i çok beğendim bu maç. Aferin oğlum, güzel bir maç yönettin. Fenerbahçe uzun bir süreden sonra ilk defa deplasmanda kazanmıştır. Efendime söyleyeyim, tekrar galibiyete hatırlamıştır. Bir nefes almıştır. Vallahi ya yüzümüze kan geldi, yemin ediyorum ya. Ha, bu hafta mutluyuz ya. Trabzonspor 4, Kayserispor 2. Trabzonspor'umuz şıkır şıkır maşallah. Allah nazarlardan korusun, Allah Silimanilerden korusun. Arkadaşlar bir şey dikkatinizi çekti mi? He? Bu hafta Fenerbahçe, Trabzonspor, Erzurumspor aynı anda kazandı. Yani ilk defa 3 dene benim başkanınızın tuttuğu takım ilk defa bu hafta kazanmış oldu beraber. 3 aynı anda ilk defa kazandı. Bu da 31. haftaya denk geldi. Çok manidar. Valla bu galibiyet çok kıymetli bir galibiyet oldu darbeli matkabımız için. Biliyorsunuz arkadaşlar, Galatasaray Beşiktaş'ı yendiği için Trabzonspor'un tekrardan ligi 3. bitirme ihtimali çok kuvvetli bir hale geldi. Biliyorsun 2 hafta sonra Beşiktaş Trabzon'a geliyor. 4'te 4 yapacağız demiştik. Biri gitti, 3 maç kaldı. 3'te 3 yapacağız arkadaşlar. He, bu maçla birlikte Trabzonspor Avrupa kupalarına katılmayı garantilemiştir. Çok güzel oldu o açıdan. Artı ligi 3. bitirirsek de efendim nedir? Hem ligi biraz daha geç açıyoruz, hem bir eleme daha az oynuyoruz. Üçüncülük önemli arkadaşlar. Enayimizle, enayimiz bir tur daha fazla oynayalım. Bu maç Abdüş'ü, Yusuf'u çok beğendim. Maşallah koçlarıma ya. Vallahi resital sundular. Helal olsun. Onları izlerken o kadar keyif alıyorum ki. Gerçekten müthişti ya. Fırat kardeşimizi çok beğendim. Aferin oğlum. Sen de güzel bir maç yönettin gerçekten de. Kayserispor tabii 3-4 maçtır kötü gidiyor arkadaşlar Kayseri. Önemli değil ya. Kayseri de bizim kardeşimizdir. Kayseri haftaya Kasımpaşa'ya vurur, bir kendine gelir. Trabzonspor'umuz Beşiktaş maçına iddialı çıkmak için öncelikle haftaya oynayacağı Konya maçını Konyaspor'u kesinlikle yenmesi lazım arkadaşlar. Kesinlikle 3'te 3 arkadaşlar. Trabzonspor en iyi yerlere hak ediyor.
İyi yerlerde bitirmeye bak. Son 9 maçının 7'sini kazanmış, 2 tane beraberlik var. O beraberlikleri de biliyorsunuz değil mi? Bir tane Fenerbahçe maçında son dakika beraberlik, bir tane saçma sapan Kasımpaşa maçında. O yüzden Trabzonspor hak ediyor iyi yerleri. Velhasıl yürüye dur dar benim matkap, helal olsun. Hızlı bir şekilde diğer maçlara da bakalım. Finali söylememe gerek yok biliyorsunuz. Efsane olacak, puan durumu var finalde. Ankara Gücü 2, Rize Spor 2. Ne demiştik geçen hafta? 2 pozitif futbol oynayan takımın mücadelesi, 2 iyi futbol oynayan takımın mücadelesi, 2 iyi ekip, 2 desteklediğimiz ekip, 2, 2, 2, 2, 2, do you love me? <laughs> 2 aslında maçın şifresini vermişiz değil mi? 2-2 diyerekten. Dikkat ettin mi? Hep arada 2, 2, 2 bitti maç. Güzel, adilane bir maç oldu. Erzurumspor 2, Bursaspor 0. Arkadaşlar olayımız sadece Guardiola büyüsü değil biliyorsunuz. Yani başka totemlerimiz de var değil mi? Erzurumspor'a hep destek, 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 destek. Baktık Erzurumspor düşüyor. Ne yaptık? Hemen tersine çevirdik. Erzurumspor'u kötülemeye başladık. Kötülediğimiz andan itibaren 4 maça çıktı Erzurum, 10 puan. Böyle de Mr. Cenabet bir insanız. Ve böyle hayati bir maçı alarak Erzurum hem rakibini ekarte etti hem de kümede kalma yolunda emin adımlarla yoluna devam etti. Bursaspor için söyleyecek bir şey bulamıyorum arkadaşlar. Yani Bursaspor artık beni yıldırdı Bursaspor. Yani yıllardır Bursaspor hep buralarda düşüyor. Belki de hayırlısı Bursaspor'un düşmesi arkadaşlar. Belki de gerekiyor. Bazen daha ileriye gitmek için birkaç adım geriye gitmek mecburidir. Çünkü en ileri sıçrayışlar iki adım geriden başlar demiş yazar Göte. Akhisar Spor 0, Yeni Malatya 2. Düşmüş Akhisar, düşmemiş Malatya'ya ne yaptı? Yenildi tabii ki de. Beklediğimiz bir sonuçtu arkadaşlar. Düşenin dostu olmaz diyorduk. Düşenin ahiretinde dostu yok. Allah'tan haftaya Fenerbahçe ilk sahada Akhisar'la oynuyor. Akhisar düşmüşken iyi oldu. Ondan sonra da Akhisar biliyorsunuz Galatasaray'la oynayacak Türkiye Kupası finalinde. Önce Fenerbahçe sonra Galatasaray Türkiye Kupası. Gider ayak bir Galatasaray'da oradan güzel bir şaka yaparsa. Göztepe 4, Antalya Spor 1. Aslında Erzurum'un ligde kalması için Göztepe'nin bu maç puan kaybetmesi iyi olurdu ama Göztepe Akbil galibiyetini 4-1'lik Antalya Spor galibiyetiyle perçinledi. Evet, aslında Göztepe daha avantajlı durumda arkadaşlar biliyorsunuz. Kalan 3 maçının ikisi içeride. Erzurum'un fikstürü biraz daha zor ama bakalım bakalım. Alanya Spor 2, Konya Spor 4. Yazıklar olsun ya. Yazıklar olsun size ya. Ya şu maçta dedim ki Alanya Spor'un psikolojisi bozuk ya. Alanya Spor'a bir destek olalım hakemler camiası olarak. Yazıklar olsun sana. Alpiş yazıklar olsun sana ya.
11 maçtır kazanamayan Konyaspor gelecek Alanya'yı deplasmanda gelecek yenecek. Nasıl gönlün el verdi lan? Yazıklar olsun ya. Senin sıfatına Slimani ya. Son olarak Spor Toto Süper Ligi soktuğumun puan durumuna geçiyoruz. Soktuğumun puan durumu, Slimani puan durumu, Benzia puan durumu, Gomolli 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 puan durumu. Çok ağır konuşurum. Çok ağır konuşurum. Şuraya bak ya. Rezalet ya. Rezalet. Şuraya bak. Mayıslar bizimdir spor. Geldi liderliğe oturdu 63 puanla. Akbil de 60. Şş, bana bak ha. Galatasaraylılar fazla havaya girmesin ha. Fazla havaya girdin mi Akbil çakar. Şş, bana bak. Oğlum ikinizin de puanı 63. He, sen daha Rize deplasmanına Rize deplasmanına gidiyorsun oğlum. Sivas deplasmanına gidiyorsun. İçeride Akbil'i yeneceğin ne malum. He, hiç havaya girmesin. Akbil de bence kesinlikle zaten Akbil şampiyon olacak. Bize ufak bir şaka yapıyor Akbil şu anda. Beşiktaş, Beşiktaş. Beşiktaş seninle. Beşiktaş güzel bir rüyaydı be. Bir haftada olsa güzel bir rüyaydı şampiyonluk rüyası. Ah Beşiktaş'ım, ah Beşiktaş. Yazık ettiniz Beşiktaş'a. Beşiktaş 59 puanla ama Beşiktaş da ikinciliği kovalayacak yani öyle. Beşiktaş da hemen salmasın. Şampiyonlar Ligi de önemli değil mi? Trabzonspor'umuz da ne yapacak? Beşiktaş'ı kovalayacak. Beşiktaş 2 haftada. Aslında herkes birbirine kovalıyor arkadaşlar. 56 puan. Trabzonspor Beşiktaş'ı yendiği zaman 59 hop ikili averajı da önüne geçiyor. 12. sırada Fenerbahçe var arkadaşlar. Fenerbahçe'nin önlenemez yükselişi devam ediyor biliyorsunuz. Evet, geçen hafta 14.'dük. Bu hafta 12.yiz. Küme düşme hattına baktığımızda şuraya bak ya. Şuraya bak, yazık ya. Yani şu 3 kulüpten 2 tanesi gidecek. Vay be. Akhisar zaten gitti. Yani Göztepe, Erzurum, Bursa'dan ikisi gidecek. Tabii gönlümüz Erzurum'un kalmasından yana fakat ama nasıl olacak bilmiyorum ya. Gerçekten de alt tarafta yanıyor. Evet sevgili hakem kardeşlerim, 31. hafta Cenabet Slimani haftasının sonuna gelmiş bulunmaktayız. Acilen gidip 32. haftanın planlarını yapmam lazım. Hakem atamalarını yapmam lazım. Lig henüz bitmedi. Hiçbir şey henüz bitmedi. Kimse öyle havaya girmesin. Anladın mı? Haftaya da Guardiola büyüsünü kime yapalım? Lütfen bana yazın. Ona göre ben bir değerlendireyim. Haftaya garantili Guardiola büyüsünü de uygulamış olalım diyoruz ve dağılıyoruz arkadaşlar. Bu haftaya özel birlikçiyim, kusura bakma. İlk çıkan cücün, son çıkan büllük bülo. Büllük bülo.